Selam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size söylemiş olduğum El Primo'nun arkadaşlar bug'ını gösterecektim arkadaşlar. Yanımda Yıldız Oyuncu var arkadaşlar. Onun da bir YouTube kanalı var arkadaşlar. Açıklama kısmına koydum şeyini. Linkini koydum. Arkadaşlar giderek lütfen abone olun arkadaşlar. Arkadaşımız emek veriyor videolarına falan. Abone olursanız sevinirim. Bir de videoya like atarsanız sevinirim arkadaşlar. 10 like gelirse arkadaşlar bu video öteki bug'ları göstereceğim arkadaşlar. İnanmayanlar için video kanıtlı olacak arkadaşlar. Hemen yanımda arkadaşım var. Evet, hemen yazıyor Yıldız Oyuncu. Merhaba arkadaşlar demiş. Hemen videoya geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşımız yazsın. Arkadaşlar çok güzel bir video olacağından eminim. Bu bug arkadaşlar El Primo'nun aksesuar olan herkes yapabilir arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir bug arkadaşlar. Ben bir oyun oynarken tesadüfen bir şeye girmiştim. Orada gördüm, bir tane adam yapıyordu. Ulan ben de yapayım olur mu dedim. Ondan sonra ben de yaptım, oldu arkadaşlar. Sonra niye yapmayalım falan dedim. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün bug yapa yanıtı bu arada yanında Pro Gamer TR var. Evet kanka. Tamamdır. Evet arkadaşlar, hemen videoya geçelim. Evet, hemen zaten taktikleri biliyoruz arkadaşlar. Hemen burada şeyini açtık arkadaşlar. Arkadaşlar boss savaşı açıyoruz arkadaşlar. 2 gün vardı arkadaşlar, daha yapabilirsiniz. Boss savaşı oynayacağız arkadaşlar. Tamamdır. Hadi girelim arkadaşlar. Hemen 5 dakikada alt edeceğiz zaten. Evet arkadaşlar, şimdi şeye giriyoruz arkadaşlar. Hemen bug'ı gösterelim arkadaşlar. Çok efsane bir bug ya. Güzel arkadaşlar. Arkadaşlar ilk yapacağınız olan şey arkadaşlar boss'un yanına geçmek arkadaşlar. Boss'u yanımıza çağıracağız ilk başta. Şuradan gelsin. Şöyle dolanayım ben. Ha. Evet, çağırın bunu. Gelsin buraya. Arkadaşlar şu köşeyi çekiyoruz. Yapabilirsek. Ha. Arkadaşlar robot ateş ederken yapacağız. Evet arkadaşlar, robotu buraya koyduk arkadaşlar.